Ben Kalender, sokakların dibinden geldim. En yukarı çıkıp başarılı kalmak istiyorum. Geri dönersem fakirliğim baş gösterecek. Artık patronum, güçlüyüm ve akıllıyım.
Duyduğuma göre yeni filme başlamışsın.
Öyle öyle.
Okey. 3, 2, 1, kayıt.
Bu mu uyuyan güzel? Evet abi. Oğlum ben bunun amına koyayım. Bunun neresi güzel? Sen bundan daha güzelsin.
Beni genelde Burak Özçivit'e benzetirler.
Amına koyduğumuna bak. Lemur'a benziyorum demiyor da Burak Özçivit'e benziyorum ben. Yönetmen amors çalıştı galiba Kayan.
Kestik.
Sizde altınlar varmış.
Var.
O neydi ya?
Ne oluyor be?
Ne istiyorlarsa ver. Her şeyi kabul et. Asla itiraz etme, olur mu?
Bu karıya kaydı.
Her ne olursa olsun bu bir film çekimi. Uzaylı insan siker mi ya? Ya gidin bulun gelin şunu, harbiden bak delirdim ha. Kimsiniz lan?
Bana bunu neden yaptın Kalender?
Atarım kafana Kalender.
Çık lan dışarı Kalender.
Benle giderli konuşma. Gel ulan gel, aslan besleyen yemini düşünmez erdi gel.
Şöyle ilaçlar da hazır. Yarım saatte bütün belleği temizliyor. Birer silsi yeter.
Abi kurban olayım, bu dişlerin durumu nedir ya? Bela taşı gibi amına koyayım ya. Ne yapıyorsun? Naftalin mi yiyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Bir şey soracağım. Nasıldı ilk temasların? Ha?
Yani 4 saat. Allah. Sıradan.
Vallahi mı?
5 saat falan.
Siktir.
Bak! Yanındakileri ne yakıyorsun? Suç ve yalan bir hastalıktır. Bu senin kanına işlemiş.
Ya abi öp de gidelim hadi şu kaleden ya.
Kardeşim gel de öp.
Hı?
Gel öp gel diyorum.
Yapma. Bir de o sarışın karı var geçen sete gelen, onun telefonunu alacağım sana, hatırlat.
Tamam baba.
Vefa abi! Vefa abi! Vefa abi beni Ketenpere'ye getirdin.